Herkese merhabalar, ben Burak Şolt. Donanım Haber olarak GIST'e geldik sevgili arkadaşlar ve Gigabyte standındayız. Aslında Gigabyte Aorus, burada çok güzel monitörler var, dizüstüler var. Hepsini teker teker deneyeceğiz. Kısa kısa anlatacağım sizlere. Mesela şu anda Gigabyte Aorus'un arkadaşlar 13750 ve RTX 4070'li bir dizüstüyle karşı karşıyayız. 15.6 inç aslında bir mobil oyuncunun bence ihtiyaç duyduğu ekran. 17.3 inç tabii ki zorlayabiliyor sürekli hareket halindeyseniz. Ama 13750'nin performansı tatlı. Hem iş yaparsınız hem oyun oynarsınız. 4070 tabii ki oradaki GPU gücü önemli, bakılması gereken şey kaç wattlık oldu. Lakin bizim daha önce yaptığımız zaten incelemeler olmuştu. Onlardan Gigabyte Aorus makinelerin, dizüstülerin gayet iyi performans gösterdiklerini biliyoruz. Tabii ki böyle bir tanesini de teste alıp sizlere anlatırız. Yine aynı şekilde 13750 ve RTX 4070'li bir makine arkadaşlar. Gördün mü, benim çok çok hoşuma gitti. Beyaz teması tabii ki birazcık daha temizliğe özen göstermeniz gereken bir tema ve bir kasa. Ama şu dokunduğunuzda verdiği o metal hissiyatı, kapağı, genel görünümü benim hayli hoşuma gitti. Şimdi ise Aorus'un kasası var yanımızda. Gerçekten görünümü çok çok hoş. 13900K'lı ve RTX 4090'lı bir sistem bu arkadaşlar. Üst segment bir kasa kuracaksanız tercih edebileceğiniz ürünlerden bir tanesi. Hem boyut anlamında hem de termal bütçe anlamında. Tabii ki boyutu ve tasarımı önemli ama içerideki termal bütçeyi de korumak gerekiyor. Yoksa bu sefer fazla ısınan donanımlarla karşı karşıya kalıyorsunuz. Ya kardeşim benim ekran kartım niye 90 dereceye çıkıyor diye bir sürü serzenişte bulunabiliyor insanlar. Dolayısıyla buradaki kasanın içerisine baktığımızda içerisini çok gösteren bir temperli cam değil, hafif filmli ama arkasındaki çift fanı görüyorsunuz arkadaşlar. Biraz boylu boyunca bir kasa. Üstünde 360 mm sıvı soğutucuya yer verebildiğiniz bir aslında radyatör kurulumuna gidebileceğiniz imkanlar sunulmuş. Üzerinde hafif hafif işlemeler ve dekorasyonlar görüyorsunuz. RGB aydınlatması var. Genel görünümü oturaklı bir görünüm. Hani bir yandan böyle şahin gibi gözüküyor. Yani şahin dediğim bir kuş, bir yırtıcılık var. Ama onun dışında da arkadaşlar sisteminizi kurabileceğiniz ideal bir ortam oluşturuyor. Kasanın üzerinde de 4 tane tip A portu var, bir tane tip C portu var. Hatta VR için arkadaşlar HDMI portuna bile yer verilmiş. Güzel bir kuruluma gidilmiş açıkçası. Bu sefer de yanımızda mini kasalarından bir tanesi var. Mini ITX'lerden de küçük, tabi hacim olarak benzeyebilir ama yüzey alanında kapladığı alana baktığınızda arkadaşlar üstünde havalandırma ızgaraları, yanında havalandırma ızgaraları alttan alıp üstten yukarıya doğru veriyor. Isınan hava yükselir mantığıyla tekneyle beraber soğutma sistemi sağlanmış. Böyle kutularda da tabii ki devasa diyebileceğimiz yanında mid tower kasalardan, sonrasında full tower kasalardan daha yüksek sıcaklıklar görebilirsiniz. Ama genel manada kapladığı alanı düşündüğümüzde ben bu avantajının daha ön planda olduğunu düşünüyorum. Öyle gürültülü çalışan kasalarda değiller tabii ki arkadaşlar. Kıyasladığımızda tabii ki yine farklar ortaya çıkıyor. Ama burada küçük bir alanda yüksek güç ihtiyacı karşılanabiliyor açıkçası. Uzun zamandır ben İtopya'dan göz gezdiriyorum da bir deneme fırsatım olmadı. Buradaki yetkililere sorup Bir tanesini inceleme için isteyebilirim. Benim özellikle dikkatimi çeken ürünlerden bir tanesi oldu. Gigabyte'ın tabii ki monitörlerini de unutmamak lazım. Uygun fiyatıyla özellikle dikkat çekiyorlar. Fiyat performans anlamında avantajları var gördüğüm kadarıyla ve denediğim dediğim kadarıyla. Çok fazla Gigabyte monitör inceleyip sizlere anlatma fırsatım olmadı ama özellikle Full HD ve yüksek tazeleme hızlı monitörlerini fiyat performans açısından tavsiye edebilirim arkadaşlar. Siz de gelip burada zaten deneyebiliyorsunuz bu ürünleri. Böylelikle sizlerle beraber GIST'teki Gigabyte Aorus standını gezmiş olduk arkadaşlar. Monitörler var, dizüstüler var, kasalar var. Hepsini burada gelip deneyebilmeniz mümkün arkadaşlar. Satın almadan önce böyle fuarlarda bu tür ürünleri deneyebilmek de güzel bir deneyimdir. Bilginiz olsun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.